Ve da'uhu, ona dua edin, Allah'a dua edin. Havfen, korkuyla dua edin. Ve dama'an, ve ümitle dua edin. Allah Teala bizden kendisine dua etmemizi istiyor. Müslümanların zayıf olduğu nokta şu, duaları sadece özel gecelere has yapıyor. Cuma günü dua ediyor, kandil geceleri dua ediyor, bayram geceleri dua ediyor. Kardeşler, dua her gün ve her gece yapılan bir ibadettir. Tıpkı zikir gibi. Hani o tesbihi alıp zikir yapıyorsun. Tıpkı namaz gibi. Dua ibadetin özüdür diyor Muhammed Aleyhisselam. Bu bir ibadet. Dolayısıyla bu duayı yaparken Allah Teala bize bir yol gösteriyor. Diyor ki ona dua edin ama korkuyla dua edin. Şimdi ben ne demek korkuyla dua edin? Ben şu anda Rabbimden bir şeyler isteyeceğim. Ona bir şeyler söyleyeceğim. Bir talepte bulunacağım. Ama bu duayı tam olarak yapamadığımın bilincindeyim. Bu duayı temiz bir ağızla yapamadığımın bilincindeyim. Korkarak dua edin demek budur kardeşler. Korkarak dua edin. Bu duayı yaparken hala ellerimde günah kirleri olduğunun bilincindeyim. Bak bu korkarak yapılan duadır. Allah günahlarımı affetti mi acaba? Beni temizledi mi acaba? Dur bakayım, günahkar da olsam yine isteyeceğim. Bak ondan başka bir ilahım yok ki. Onun kapısından başka gidebileceğim bir yer yok ki. Bu korkuyla yapılan duadır. Sultanların bir tanesine dediler ki, beldenizde büyük bir Allah dostu vardır. Her gününü zikir ve namazla geçirir. Eğer bunu sarayınıza davet edip sohbet arkadaşı olmak isterseniz sizin büyük faydanızadır. Allah dostlarından alabileceğiniz çok şey vardır. Hata miktarınız azalır, halktan aldığınız dualar ve Allah'ın yardımı artar. Sultanın hoşuna gitti fikir. Çağırın dedi o zatı gelsin sarayıma. İkramda bulundu. Veli zatı açıldı. Dedi ki ben senin benim sohbet arkadaşım olmanı istiyorum. Sarayımda bulun. Ben boşluğa çıktıkça seninle hoş sohbet yapacağım. Bana nasihatler vereceksin. Veli zat dedi ki efendim benimle dostluk yapmak istiyorsunuz. Niyetiniz güzel fakat ben de bir insanım. Benim de hatalarım vardır. Sizin sarayınızda hoşunuza gitmeyecek bir şey yapsam, bana kızacağınız bir şey yapsam nasıl tepki verirsiniz? O nasıl laf diyor? Sen benim misafirimsin. Kızacağım hiçbir şey yapamazsın. Buranın sahibi benim. Seni mahvederim ve sarayımdan kovarım. Allah dostuna sultanın söylediği söz bu. Allah dostu diyor ki, şimdi daha sizin sarayınızda herhangi bir edepsizlik yapmamış olmama rağmen bu kadar sert bir tepki veriyorsanız bana, demek ki böyle bir kötülük yapsam, bir yanlış bir şey yapsam, bir saygısızlık yapsam beni perişan edersiniz. Kellemi bile alırsınız. Ama benim öyle bir dostum var ki onun için sizi, sizin için onu terk edemem. Benim dostum öyle bir dost ki her gün yetmiş tane hatamı görüyor. Her gün yüz tane günahımı görüyor. Ama beni kapısından hiç kovmuyor. Beni asla ümitsizliğe sevk etmiyor. Tövbe et kulum affedeyim diyor. Bağışlanma dile bağışlayayım diyor. Ne günahım varsa tertemiz yapayım diyor. Benim öyle bir dostum var.
Bu dostu bırakıp size gelemem diyor. Benim öyle merhametli bir dostum var ki bir günah işlediğimde solumdaki yazıcı meleğe diyor ki bekle yazma. Umulur ki tövbe eder. Bir sevap işlediğimde sağımdaki meleğe diyor ki hemen yaz. Hemen yaz, bekletme. Bu kadar merhametli bir dostum varken başka bir dosta ihtiyacım yok diyor. Sultanın dostluk talebini reddediyor. Bizim böyle bir Allah'ımız var. Böyle merhametli bir Allah'a dua ederken duanın yeterli olmadığını bilerek dua edeceksin. Benim duam yetersiz. Çünkü ben eksiğim, kusurluyum, hatalıyım, günahkarım. Ama gidecek başka bir ilahım da olmadığına göre, açabilecek başka bir kapı da olmadığına göre ben bu Allah'tan istemeye devam edeceğim. Bunu yapacaksın. Devam etti. Ve dama'an, ve ümitle dua ediniz. Ona dua ederken hem korku olacak hem de ümit. Bütün işlerimiz korku ve ümit arasında olacak. Eksiğim, kusurluyum. Duamın yetersiz olduğunu biliyorum. Kulluğumun yetersiz olduğunu biliyorum. Başka kime dua edebilirim? Yok. O zaman istemeye devam edeceğim.